For-Exx Kripto YouTube kanalından herkese merhabalar. Şimdi arkadaşlar altınla alakalı yani bir değil, iki değil, beş değil artık özelden de vesaire o kadar çok soru soruluyor ki normalde altın hakkında yorum yapmayı istemiyorum çünkü adamı gerçekten madara eder. Şu an parabolik bir yükseliş olmuyor. Yani parabolik dedim şu böyle dikey yükseliş. Yani şu andan itibaren tahmin yapan tamamen uydurmasyondur. İnanın bana kafadan atılır. Şu an kimsenin bilgisi yok. Özellikle yabancı analistler yorum yapmamaya çok özen gösteriyorlar. Ama bizim Türkler maşallah herkes bir fiyat hedefi veriyor, hedef noktası gösteriyor. Şu an kimseye inanmayın. Ortalık toz duman, Türkçesi bu şekilde. Ama ben yine de sizlere kendi gördüklerimi anlatacağım. Fiyat seviyesi yani nereye kadar yükselir anlamında bir şey demeden. Şimdi biliyorsunuz herhalde 2 gün önceydi. Burada ayın kaçı oluyor? 20 dakika şöyle bir yapalım. Tabi pazartesi günü 26'sında biliyorsunuz bir tepeden çakmaya başladılar. Özellikle gümüşü 13 dolar düşürdüler. Altında herhalde 5000 dolara kadar gösterdiler. Hatta 5000 dolarında bir ara altını gösterdiler. Herkes paniklemişti. Mesela Twitter'da yazıyorduk vesaire falan. Hashtag'de normalde 50-100 tane görüntüleme alırken binleri, 2000'leri bulmaya başlamıştı. Oradan zaten insanların panik olduğunu az çok psikolojik ve duygusal durumunu kavrayabiliyorsunuz. Ben de onun istinaden bir video çekmiştim. Paniklemeyin. Şöyle panik işlem birden fazla kez hata yaptırır. Yani 2x kriptoda ifade vardır. 2x hata yaptırır. Olduğunuz yerde kalın diyerekten basit bir video çektim. Bir önceki, hatta iki önceki videom oluyor. Bakın göreceksiniz orada. Şimdi ben sizlere stop noktası olarak bir şeyler demek istiyorum. Bakın kırılım noktası 5000 dolardı. 5000 doların altında eğer günlük kapanış yaparsa o zaman realizasyon geliyor diyebiliriz. Ama şu an yükseliş açısından bir şey diyemem. Kimse diyemez. Tamamen sallamasyon olur. Altın sene başından beri %23.28 yükselmiş. Yani bir kripto paraya para yatırsanız herhalde bir ayda bu kadar kar edemezsiniz. Yani atıyorum şu anki ayı piyasasında olduğu için. Bu yüzden sizlere nacizane önerim. Eğer çok aşağı seviyelerden aldıysanız ben trading taktiğim şudur. Çok kar ediyorsam 3'te 1'ini veya 4'te 1'ini satarım. Kenarda tutarım. Nereye yatıracağım diyeceksiniz mesela onu. Yani geçen gün ABD Başkanı Trump dedi.
Borsalar iki katına çıkacak dedi. Yani hadi iki katına çıkmasa bile garanti %50 falan değerlenir herhalde mesela ABD borsalarına. Ufak ufak girilebilir gibi olabilir. Yatırım tavsiyesi değildir bunlar. Yani demeye çalıştığım, dikkatli olmakta yarar var. 6000 dolarda mı olur? Olur. 4000 dolarda mı olur? 10.000 dolarda mı olur? O da olur. Şu an öyle bir toz duman ki ortalık, kimse doğru tahmin yapamaz. Bu yüzden fiyat hedefi vesaire verenlere aldanmayın. Ama gümüşte bir fiyat hedefi değil de sizlere bir geçmişten bir olayla örnek vereceğim. Demeye çalıştığım, dikkatli olmasında yarar var. Şimdi ben gümüşe geçeceğim. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum çünkü sıkabilir diyerekten. Şimdi gümüş zaten altından daha fazla şov yapıyor. Bakın sene başından beri ne kadar yükselmiş. %62.79. Bugün ve dün altın gümüşe oranla daha pozitif gözüküyor. Ama tabii ki gümüşün negatif olduğunu göstermez. Şimdi 1980'lerde bir olay oldu. Onu sizlere göstermek istiyorum gümüşte. 17-18 Ocak 1980'de Hunt kardeşler sıkıştırması, yani short pozisyonları sıkıştırıyorlar, long açıyorlar. Bu olayı tabii ki ben yaşamadım. O kadar yaşım yok, yaşlı değilim de sadece kitaplardan, makalelerden falan okuyoruz. İşte gümüş 38.50 dolardan 50.35 dolara ulaşmış. Bu yaklaşık %13 dolarlık bir artış. Geçen gün bu artış gelmiş geçmiş en büyük artış 14 dolarlık artış ile gümüşte kırıldı 26 Ocak tarihinde. Şimdi bu Hunt kardeşlerin 1980'de alım satım yaptığında gümüşü tek başına ele geçirmek istemişler resmen. Sonunda ne olmuş? Adamlar tabii ki piyasaya karşı koydu vakit iflas etmişler. Gümüşün düşüşü dolayısıyla. Şimdi enflasyona göre düzeltme yapıldığında gümüşün 1980 yılındaki bu zirve noktasını baz alacak olursak bugünkü değerle gümüşün maksimum görebileceği seviye 195 dolar diye bir tahminde bulunabilirdi ama bu tahmin değil, sadece geçmiş verilerle kıyaslama diyelim. Mümkün mü bu? Vallahi artık gümüşte her şey mümkün. Millet 30-40 dolardan yüzüne bakmıyordu. Şu an 100-110 dolardan almaya çalışıyor. Yani ben açıkçası kafamda psikolojik olarak 195 dolar sınırını yerleştirdim. Dikkatli olun, aman aman çok sıkıntılı gidiyor bu. Yani bir düşerse çok kötü olur. Yanlış hatırlamıyorsam 2012 veya 2013 o gün değerli metaller öyle bir düşmüştü ki çok sert düşüş olmuştu. Bayağı bir kişi batmıştı. Kıbrıs Rum kesimi borç ödeme için altın kullanacak diyorlardı. Ondan sonra bir düştü piyasa. Allak bullak olmuş. Bir bakın Google'a yazın, göreceksiniz. Yine o günkü gibi olmasından korkuyorum. Yani Şöyle bir hareket gelirse her şey allak bullak olur. Umarım gelmez. Böyle ufak ufak düşerse de. Yani şu an ortalık toz duman. Lütfen dikkatli olun. Stop seviyelerini mutlaka yazın. Stop seviyesi altında 5000 dolar civarında. Daha haydi 10-15 dolar bir marj bırakalım. 4985 dolar falan daha mantıklı olur. Çok aşağılardan aldıysanız. Gümüşte de 100 dolar zaten psikolojik seviyedir. 97-98 dolarlar stop olabilir. Bakın oraları görüp tekrardan yukarıya da alabilir. Şimdi hoca sen dedin senin yüzünden sattık tekrar yukarı diye olmasın. Yatırım tavsiyesi değildir. Akşam Fed var. Orada biraz sert hareketlere maruz kalabilir. Aman dikkat edelim. Dikkatli olma zamanları. Şu an kimse öngöremiyor. Fiyat tahmini yapanları, sallayanlara da çok da dikkat edilmesi taraftarı değilim. En iyi finans yatırımcınız kendinizsinizdir. Başkalarının aklıyla gitmeyin. Bazen hissiyat da bu işte pozitif yönde kararlar almanıza neden oluyor. Yani kendinizin analisti olun. Kısacası diyeceğim budur. Evet, bu videoyu çok uzattık galiba. Tekrardan herkese hayırlı kazançlar.